Alanya toplu Galatasaray topsuz oyun kurgusu 1. bölge Alanya Yusuf'u öne iterek 2-4-4 oluşturuyor. Alanya Galatasaray baskıda dar kalınca bekleşen Ümit Akdağ topu kaldırıyor. Eğer Galatasaray baskıda yakın kalırsa direkt Uijo bağlantısı Oundu koşusu, Oundu'nun terse dönmesi veya İbrahim'in koşu yoluna uzun vurmayı deniyor. İkinci bölge Alanya Galatasaray baskıda dar kalınca bekleşen Ümit Akdağ topu kaldırıyor ve topu Uijo'nun tek pasıyla kenar stoperin arkasına Oundu'yu koşturuyor ya da Oundu'nun bağlantısıyla atak yönü değiştiriyor. Galatasaray'ın birebir baskısını Maestro merkezden top sürmelerle değerlendiriyor. Alanyalı futbolcuların pas becerileri kötü ve çok pas hatası yapıyorlar. Alanya birkaç pozisyonda rakibe tehlikeli kontra yaparken yanlış kararla uzaktan şuta yöneldi. 57. dakikada Uijo çıktı ve Mauni oyuna girdi. Bundan sonra İbrahim Uijo rolünde Oundu İbrahim rolünde oynadı. Alanyalı futbolcular zaman zaman rakip merkez oyuncuları ikinci toplar için pozisyon almış olmasına rağmen diagonal denedi ve seken toplardan kontra yediler. Galatasaray bu şekilde ikinci toplarda üstünlük kurunca Alanya dakika 71'de Ruan ve Hagi'yi oyuna alıp daha çok topla oynamaya başladı ve kendi sağından yaptı bunu bu oyuncularla. Ruan oyuna girince o da Yusuf gibi önde oynadı ve Hagi hatlar arasında top aldı. Böyle olunca Galatasaray'ın bağlantısız hücumcuları yüzünden Galatasaray çok geri yığıldı. Alanya kenarda top alıp hücum oyuncuları öne koşu atınca merkezde çok boşluk oluşuyor. Bunu tersteki merkez oyuncusu veya tersteki hücumcu kullanabilir. Üçüncü bölge Galatasaray sağ kanat beke Metehan'ı aldıktan sonra Yusuf onun arkasına çok sarktı. Atletizmi yetmedi. Alanya topsuz Galatasaray toplu oyun kurgusu 1. bölge Galatasaray Alanya'nın ikinci bölgenin sonlarında birebir kaldığı anlarda Icardi'yi merkeze çekip Barış'ı arkasına koşturuyor. İkinci bölge Galatasaray Saray'ı öne yollayıp 3-1-6 oluşturmaya çalışıyor. Alanya ikinci bölgede 5-2-3 savunuyor. Galatasaray oyun kurarken kenar stoperlere oynadığında Alanya kanat forveti ona baskıya çıkınca Singo top sürerek bunu kullandı ve yay civarından şut fırsatı buldu. Merkez oyuncularının da Alanya merkezini öne çekmesiyle top Singo'ya geldiğinde pozisyonu koruyup Abdülkerim'e geldiğinde baskıya çıkarak bunu savunabilir Alanya. Bu olunca Singo birkaç defa topu kötü kullandı ve Alanya topu kazandı. Galatasaray'da Sallai içe giriyor ve Sane rakip kanat bek ile birebir bırakılmaya çalışılıyor. Alanya zaman zaman merkez ikilinin rakip merkez ikiliyi takip etmesiyle savunma ve merkez hat arasında boşluk verdi fakat Galatasaray bunu oyuncu profillerinden ötürü çok kullanamadı. Çok fazla diagonal ve uzun topa yöneldiler. Üçüncü bölge Galatasaray dakika 21'de Eren'in açtığı ortada arka direkten pozisyona giren Sane ile Sane'yi arkada birebir bırakmayı değerlendirdi fakat Ertuğrul kurtardı. Galatasaray Singo'nun top sürmesini Sane'yi derinleştirip Singo'yu Yusuf ile eşleştirerek yaptı ve Singo'nun içeri çevirdiği topta Icardi golü attı.